Merhaba. Bu videomuzda Çanakkale'nin Gelibolu ilçesinin sakin köylerinden Kocaçeşme'ye gidiyoruz. Harika sahil manzarası, doğal güzellikleri ve huzur veren atmosferiyle Kocaçeşme, Gelibolu Yarımadası'nın gizli köşelerinden biri. Hem deniz hem de doğayla iç içe olan bu köyde ziyaretçilerini neler bekliyor? Gelin hep birlikte görelim. Kocaçeşme denize nazır çok sakin bir belde.
Bu güzel köy denizin içinde saklı kalmış bir koyda yer alıyor. Köyün sahil kısmı hem köyün sakinleri hem de ziyaretçilerin keyif aldığı huzur dolu bir yer. Yaz aylarında hem serinlemek amaçlı hem de yürüyüşler ve deniz manzarası izlemek için mükemmel bir seçenek. Tarihi izler içeren Kocaçeşme, Osmanlı'dan kalma yapılarına ve tarihi çeşmelere ev sahipliği yapıyor. Köyün adı da burada büyük bir çeşmeden geliyor. Bir zamanlar çevre köylere su sağlayan Kocaçeşme, bu yönüyle de tarih boyunca önemli bir köy olmuştur. Bugün de köydeki eski taş yapılar geçmişteki izleri taşıyor ve ziyaretçilerin ilgisini çekiyor.
Kocaçeşme'nin dikkat çeken doğal güzelliklerinin yanı sıra organik olarak elde edilen tarım ürünleri de zengin kültürüne katkıda bulunmaktadır. Köyde geniş bağlar ve verimli tarlalarda zeytinlikler yer alıyor. Burada köylüler organik zeytin ve zeytinyağı üretiyorlar. Kocaçeşme'de kuş gözlem yürüyüşleri için özel bir alan bulunuyor. Köy bölgede yıl boyunca farklı kuş türlerine ev sahipliği yapmakta olup doğa tutkunlarının ilgisini çekmektedir. Sessizlik içinde kuşları izlemek, doğayla baş başa vakit geçirmek için oldukça güzel bir yerdir. Kocaçeşme'de geleneksel köy yaşamı hala sürdürülüyor.
Köy halkı misafirperverliği ve sıcakkanlılığıyla biliniyor. Ziyaretçiler burada köylülerin kendi üretimlerinden elde edilen zeytin ve zeytinyağlarını deneme imkanları buluyor. Köyde yıl içerisinde çeşitli festivaller ve etkinlikler düzenleniyor. Bu etkinlikler ile köy kültürü yaşatılmaya devam ediliyor. Burayı ziyaret ettiğinizde bu etkinliklere denk gelirseniz hem doğayı hem kültürel faaliyetleri izleme fırsatı bulabilirsiniz. Kocaçeşme, Gelibolu Yarımadası'nın önemli noktalarına yakınlığı sayesinde avantajlı bir konumda olup tarih ve doğayı bir arada görmek isteyenler için harika bir başlangıç noktası olabilir. Çevre köylere, tarihi alanlara ve doğa yürüyüşlerine kolayca ulaşılabilir. Köyün özellikle sahil kesiminde de yürüyüş yapmak için uygun rotalar mevcuttur. Kocaçeşme denizi, doğası ve tarihi ile sakinlik arayanlar için güzel bir yerdir. Köyün otantik manzarasıyla başlayarak hem deniz hem de kuş gözlem alanlarının doğal güzelliklerini keşfedebilirsiniz. Bu köy ziyaret edenlerin çok etkilendiği bir dinginliğe sahip. Sakin bir yerde vakit geçirmek istiyorsanız Kocaçeşme tam size göre. Burada vakit geçirmek harika bir deneyim olacaktır. Bu videomuzda Çanakkale Gelibolu'nun saklı cenneti Kocaçeşme köyünü sizlerle paylaştık. Eğer doğayı, denizi ve köy hayatını seviyorsanız ve özellikle seyahati seviyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.